Selam arkadaşlar, bugün sizlerle Poppy Playtime oynuyoruz. O zaman videomuza hemen geçelim. Evet arkadaşlar, Poppy Playtime'ımız ana menüsü geldi. Şimdi Chapter bir girelim. Chapter sıfır oynamıştık. Linkini veremedim. Bu yorumlara vereceğim. Hemen başlayalım arkadaşlar oyunumuza. New Game diyerek başlayalım. Buraya geçelim. Evet arkadaşlar, Poppy Playtime ile ilgili challenge'lar ola, ola, olacak. Bugün challenge'lar başlıyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Biraz şu oyunun sesini Evet arkadaşlar. Yayın, evet yayında. Şimdi şöyle başlayalım. Merhaba Huggy Wuggy. Kırmızı el olsaydı keşke. Açıl kapı. Tamam. Ver, ver anahtarı. Speedrun yapıyorum sanki Allah'ım ya. Kapı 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 mı kapandı? Oğlum tut şunu. Arkadaşlar bakalım. Biraz bu oyunu öğrenmiş olabilirim. YouTube'dan biraz izledim. Ee, abi bak. Seni döverim. Bak seni döverim. Bak seni. Neden ben bu oyunu oynuyorum arkadaşlar? Bana bir sorsanıza, ben beyinsiz miyim? Öyleyimdir. Evet arkadaşlar. Chapter ikide oynayacağım. Bir zamanlar. Chapter dört oynayamam arkadaşlar. Depolamam yetmiyor. Ha, bunları mı bulacağız?
Tek yeşil kaldı. Yeşil de bulamayacağız. Aklımda öyle bir şeye geçiyor şu an. Oğlum görmedim lan bunu. İlk defa bunu çok hızlı yaptım. Şimdi çek abicim. Çek. Oğlum bu oyun neden böyle? Bu oyunu en son bir mod indireceğim var ya, bu oyunu öyle bir bozacağım ki. Hadi kardeş. Arkadaşlar beni oyundan attı. Şimdi geri giriyorum. Biraz oyunun sesini açalım. Ayarladım arkadaşlar. Şimdi Poppy Playtime'ımıza gidelim. Beni oyundan attı. Vallahi bıktım. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Oraya tıkladım. Play. Replay. Şurada benim şöyle buradaydık biz. Buradaydık. Evet arkadaşlar. Buradaydık biz. Burada şeyleri toplayacağız. Şurada toplayalım. Ben Şimdi arkadaşlar geldik buraya. Koş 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 koş. Burası çok kolay.
Arkadaşlar durduruyorum. Sizin sizi yormayayım diye. Evet arkadaşlar geldik. Şuraya böyle yapacağız. Evet tamam. Böyle yaptık. Şöyle. Oğlum hepsi bana kolay geliyor. Arkadaşlar sizin için durduruyorum. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi koyuyorum. Hadi bakalım gidelim. Kaçıyoruz fabrikadan. Hadi hadi. Tut şunu. Tut şunu. Neyse gidelim. Abi koş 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 babam koş. Oo. Allahu Ekber. Oğlum ne oluyor? Hagi Vagi sen nesin oğlum ya? Hangi hayvandan oluşuyorsun? Hayvanların kralı. Gelmiyordur. Oğlum ne ara geldi bu ya? Koş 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 koş. Lan oğlum geliyor geliyor vallahi geliyor. Öl lan. Ben de düşeceğim aşağı. Tamam. Arkadaşlar böyle bir yere geldik ya. Burası neresi be?
Burası neresi oğlum? Bunlara mı tıklayacağım? Tamam, kesin bir şey olacak bak. Ben gidiyorum. Hiç korkunç değildi. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Şuradan bir aşağı like atın. Chapter iki gelecek. Bak siz diyorum cidden arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.